Merhaba arkadaşlar. Size kuşları gösterecektim. Bakın burası kuşumun kafesi. İki tane kuşum var. Bak. Bunun adı Budink. Şunun. Diğeri de Paşa. Bu da çiçeğimiz de var. O ne la? Ha, çiçekte ne var? Bu ne? Bir de şeylerde var kazma. Kazayım bakayım ne çıkacak. Anam bir tane bir şey çıktı. Anam bir şey çıktı la. Ana. Oyun hamurundan bir şey çıktı. Başka kazalım. Belki de bir şey vardır. Aha bir tane daha çıktı. Nazar boncuğu gibi bir şey. Anam düştü. Şuraya kaçmış. Bakın böyle. Ya nasıl? Bakayım. Başka bir şey var mı? Bakayım. Nerede bu? Başka bir şey yok ki. Bakayım hele. Başka bir şey var mı? Yok, bulamıyorum. Burada bir şey var. Sanki de denip mi kırıldı?
Bakayım. Yok anam, bir şey çıkmıyor. Aha çıkmış. Para. 5 kuruş. Lan çıkıyormuş. Buraya hep döküldü, ne olacak? Ya çıkıyormuş. Budink, sen mi yaptın bunu? Sen mi yaptın anam? Ya 5 kuruş nasıl çıktı? Sanırım buraya kurumuş bir tane bir oyun hamuru koymuşlar. Koymuş sanırım budink. Sonra da onu bunun içine koymuş. Sonra da şey olmuş. Ya budink, sen mi yaptın yoksa paşa mı yaptı? Arkada korkmuş, korkmuş duruyor. Bu da sinirli. Ya delirdin mi sen ya? İyi hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.